Erzurumlu İbrahim Hakkı Hazretlerine göre yükselen burcun manevi kaderin mi? Kader çoğu zaman dışarıdan gelen olaylarla tarif edilir. Başımıza gelenler, karşımıza çıkan insanlar, değiştiremediğimiz şartlar. Fakat İbrahim Hakkı Hazretlerine göre kader yalnızca bu görünen zincir değildir. Kader, insanın iç dünyasında yazılmış bir sırdır. Ve bu sır doğduğun anda sadece gökyüzünde değil, kalbinin en derin köşesinde açılmıştır. İşte yükselen burç da bu açılışın ilk aynasıdır. Yükselen burç senin yalnızca mizacını değil, hangi halle terbiye edileceğini de işaret eder. O hal kimi zaman sabırsızlık olur, kimi zaman kontrol arzusu, kimi zaman fazlasıyla sezgisel bir kalp. Ama her hal bir yöneliştir. Ve sen hangi halle yoğruluyorsan Allah o hal üzerinden seni kendine çeker. İşte bu yüzden yükselen burç sadece psikolojik değil, ilahi bir kaderin kıyısında duran sırdır. İnsanın doğduğu an sadece bir takvim kesiti değildir. O an varlık alemiyle insan ruhunun ilk temasıdır. Bu temas yalnızca bedensel bir doğum değil, aynı zamanda semavi bir titreşimdir. İşte yükselen burç bu titreşimin ilk yankısıdır. Doğu ufkunda beliren bu burç, insanın dünya ile nasıl ilişki kuracağına dair ilk ipucunu verir. Ama bu ipucu sadece dünyevi bir karakter özeti değil, manevi bir istikamet önerisidir. Erzurumlu İbrahim Hakkı Hazretleri'nin ifadesiyle her yön bir hal çağırır. Her hal bir sınav taşır. Her sınav ise kaderin içine işlenmiştir. Yükselen burcun sana verdiği ilk hal belki senden çok şey talep eder. Belki sabretmen gereken bir aceleciliğin vardır. Belki sürekli başkalarının duygularını taşımak zorunda kalırsın. Belki kendini anlatma arzun hiç dinmez. Belki de yalnız kalma ihtiyacın seni insanlardan uzaklaştırır. Ama bu hallerin hiçbiri tesadüf değildir. Hepsi senin ruhsal yazgının birer anahtarıdır. Çünkü Allah kulunu asla rastgele bir mizacın içine koymaz. O mizacın içinde senin kendine döneceğin, kendini bırakacağın, Hakk'a yönelteceğin bir ilahi sır gizlidir. İbrahim Hakkı Hazretleri'nin tasavvuf anlayışında kader, sabit bir çizgi değil, niyetle ve iradeyle şekillenen bir desen gibidir.
Sen hangi duygunun içinde kalmayı seçiyorsan kaderin o yönde ilerler. Yani yükselen burcun bir çerçeve sunar ama o çerçevede nasıl bir resim oluşacağı senin seçimlerine bağlıdır. Bu nedenle kader yazılmış bir son değil, açığa çıkarılacak bir sırrın satırlarıdır. Ve bu sır ancak kalp ile okunabilir. Gözle değil, çünkü göz burcun dışını görür. Kalp ise burcun içindeki esmayı hisseder. Her yükselen burç bir hal verir ama o hal sabit değildir. Sen o hali Rabbine yöneltirsen, o hal sende bir kemal yoluna dönüşür. Yükselen burcun seni kibirle sınayabilir ama sen tevazu ile o burcu dönüştürebilirsin. Seni kıskançlıkla yakabilir ama sen rıza ile onu söndürebilirsin. Seni düşünceler içinde boğabilir ama sen teslimiyet ile onu susturabilirsin. İşte bu yüzden yükselen burç senin ne olacağını değil, neyle arınacağını gösterir. Ve arınma kaderin en parlak anahtarıdır. Tasavvufun dilinde kader, yazgının zinciri değil, ruhun terbiyesidir. Allah kulunu nasıl bir halle terbiye edecekse o hali daha doğarken kalbine yerleştirir. Yükselen burcun bu terbiyenin ilk harfidir. Ve o harfi nasıl okuyacağın senin yürüdüğün yolun kalitesini belirler. Ya o harfte takılır, ben böyleyim der geçersin. Ya da o harfin altındaki sırra inip ben bununla neyi öğrenmeliyim diye sorarsın. İkinci soruyu soranlar burçların değil, Allah'ın yazdığı kaderin izini sürmeye başlar. Yükselen burcun gösterdiği yol senin sadece hayattaki ilk reflekslerini değil, iç dünyandaki derin bir dengesizliği de açığa çıkarır. Çünkü Allah kulunu önce içinden sarsar, sonra dışına lütuf indirir. Ve bu sarsıntı çoğu zaman burçla gelen bir hal üzerinden zuhur eder. İbrahim Hakkı Hazretlerine göre kulun yolu onun zıddıyla belirlenir. Yani neyle en çok mücadele ediyorsan Allah seni oradan çağırıyor demektir. Bir kimsenin yükselen burcu sürekli kontrol etme eğilimi veriyorsa o kişi teslimiyetle arınacaktır. Aşırı alınganlık veriyorsa rıza ile güçlenecektir. Fazla dışa dönüklük veriyorsa içe dönerek tekamül edecektir. Her burç bir davranışla gelir ama her davranış bir iradeyle dönüşür. Bu dönüşümde burçlar sabit kalır, kul ise terakki eder. İşte kader tam burada devreye girer. Çünkü kader, burçların ne söylediği değil, kulun nasıl cevap verdiğidir. İbrahim Hakkı Hazretleri burçları inkar etmez. Aksine onları insanın yaratılış kodları olarak görür. Ancak onun asıl vurgusu burçların üstüne çıkabilmektir.
O der ki, senin asıl yıldızın kalbindeki imandır. Yani yükselen burcun seni sadece tanımlamakla kalmaz, seni hakka taşıyacak bir yön sunar. Ama sen o yönü sadece benliğini güçlendirmek için kullanırsan kaderin içinde boğulursun. Oysa o yönü nefsi kırmak, ruhu eğitmek, kalbi arıtmak için kullanırsan, İşte o zaman yıldızlar sana secde eder. Burçlar senin için yaratılmadı. Ama senin içinde burçlara hükmedecek bir sır yaratıldı. O sır kalbinin derinliklerinde gizli ve o sır yalnızca secdeyle açılır. Yani kader senin ne zaman doğduğuna değil, ne zaman diz çöktüğüne göre şekillenir. Doğum anın sadece bir başlangıçtır. Ama kulluk halin o başlangıcı ilahi bir yürüyüşe dönüştürür. Bu nedenle yükselen burcun seninle kavga eden değil, seni yolda tutan bir öğretmen gibi düşünülmeli. Her seni zorlayan tarafın bir terbiyeye kapı aralar. Her seni rahatsız eden yönün bir duaya dönüşebilir. Sen yükselen burcunun içindeki o rahatsızlığı bastırmak yerine onunla yüzleşirsen kaderin senden kaçmaz, sana açılır. Ve unutma, Allah hiçbir gölgenin içine seni sonsuz hapsetmez. Gölge varsa ışık da vardır. O ışık senin iradenle açığa çıkar. O yüzden burcunu değil, kalbini dinle. Çünkü burcun seni sınıflar, kalbin seni bağışlatır. Ve Allah bağışlamayı her şeyin üstünde tutar. Bu yüzden kaderin en büyük sırrı gökyüzünde değil, gönlünde saklıdır. İnsan hangi burçla doğarsa doğsun, hangi yıldızın altında dünyaya gelirse gelsin, ona asıl kimliğini veren kalbinde taşıdığı niyettir. İbrahim Hakkı Hazretleri bu hakikati şöyle ifade eder. Amelin niyete bağlıdır. Niyetin nuru ise kalbin halindedir. Bu demektir ki yükselen burcun sana nasıl bir yük verdiyse onu ne niyetle taşıyacağın kaderini tayin eder. Kimileri o yükü ego ile sahiplenir ve o hal içinde boğulur. Kimileri ise o yükü şefkatle taşır ve onda erir. Erimek ise benlikten geçerek Allah'a varmaktır. İşte hakiki kader bu noktada tecelli eder. Bazıları burcunu bir unvan gibi taşır. Ben böyleyim çünkü yükselenim bu diyerek halini kutsar. Oysa tasavvufun diliyle söyleyelim. Kendi halini kutsayan değişime kapanır. Değişime kapanan rahmetin önüne set çeker. Bu nedenle yükselen burcun bir özür değil, bir özveri çağrısıdır. O çağrıya icabet eden her ruh yazgısını yeniden yazar. Çünkü Allah hiçbir duayı cevapsız bırakmaz ve duanın en gür olanı kendi haline bakıp bunu Rabbim için nasıl değiştirebilirim sorusudur.
Yükselen burcun seni aşmak zorunda olduğun yönle karşılaştırır. Ve bu karşılaşma çoğu zaman can yakar. Sabır istendiğinde öfke çıkar, tevazu gerektiğinde kibir çatlar, tevekkül çağırdığında plan yapma arzusu patlar. İşte bu çatışmalar kaderin yeniden yazıldığı anlardır. Sen hangi anda kendine değil Allah'a döndüysen, kaderin yönü de o anda dönmeye başlar. İbrahim Hakkı Hazretlerinin irfanında burçlar nefsin suretidir. Fakat nefsin üstünde ruhun nuru vardır. Ve bu nur kalpten geçerek insanın özünü aydınlatır. Sen o kalbi her gün biraz daha temizler, her yeni günle daha derin bir secdeye eğilirsen, yükselen burcun artık seni yönetmez. Aksine sen onu Allah'a şahitlik eden bir dile çevirirsin. Çünkü ruh yıldızdan büyüktür ve secde tüm yıldızların önüne geçer. Senin manevi kaderin doğduğun andan ibaret değildir. O sadece bir ilk imtihandır. Esas kader senin hangi halde ısrar ettiğin, hangi yönü dönüştürmeye niyet ettiğindir. Allah her kula bir burçla değil, bir yönelişle hükmeder. Senin yönelin hangi hali besliyorsa kaderin de o halin içine akar. Ve sen hangi esmayı hayatında diri tutuyorsan Allah sana o isimle yaklaşır. Her insanın içinde iki harita vardır. Biri gökyüzünden okunur, diğeri gönül defterine yazılır. Yükselen burç bu iki harita arasında duran bir işarettir. Ne tamamen kaderdir ne de sadece huy. O bir uyarıdır. Kalbini hangi yönün içine bırakırsan Allah o yönü senin kaderin kılar. Çünkü kader sabit bir yazgı değil, sürekli açılan bir rahmet kapısıdır. O kapıyı hangi hal ile çaldığın, nasıl bir cevabı alacağını belirler. Bazı insanlar yükselen burçlarını kabullenmekte zorlanır. Bu kadar baskın, bu kadar sert, bu kadar içine kapanık olamam der. Oysa bu red hali bile bir işarettir. Senin ruhun bu burcun yükünü taşımakta direniyor olabilir. Ve o direnç seninle Allah arasında kurulacak olan terbiyenin ilk eşiğidir. Çünkü hiçbir burç insanı sınavdan muaf kılmaz. Her burç Allah'ın farklı bir esmasını sende açmak için verilmiştir. Yükselen burcun seni öfkeyle sınar ama sabrı öğretir. Hırsla yakar ama tevekküle taşır. Sükunet gibi görünür ama irade ister. Bu hallerin hepsi birer manevi yolculuktur.
İbrahim Hakkı Hazretlerinin satırlarında geçen şu cümle derindir. İlim cehaleti giderir. İrfan benliği yakar. Yani sen burcunu öğrenerek kendine dair bilgi edinirsin ama onu yaşadıkça, geçtikçe, dönüştürdükçe o bilgi hikmete dönüşür. İşte kader tam burada yeniden yazılır. Bilgi seni sınırlamaz. Seninle birlikte yürürse irfana dönüşür. Ve irfan seni sadece yıldızlardan değil, kendinden de özgürleştirir. Yükselen burcun seninle konuşur. Ama onun sesi karmaşık, sessiz ve derindir. Onu anlamak için susmak gerekir. Kalbinle dinlemek gerekir. Onun verdiği sinyaller bazen dış dünyada yaşadığın çatışmalardır. Bazen tekrar eden aynı ilişkiler, aynı düşüşler, aynı vazgeçemediğin dürtülerdir. Bunların hepsi birer konuşmadır. Allah o konuşmalarla senin içindeki sesi duymanı ister. Çünkü asıl işaret içten gelir. Gökyüzü sadece o iç sesi doğrulayan bir yankıdır. Senin yükselen burcunla barışman, kendi gölgenle barışmandır. Kendi gölgenle barıştığında kaderin aydınlanır. Artık sadece ne yaşadığını değil, neden yaşadığını da anlamaya başlarsın. O neden seni Allah'a götüren yoldur. Ve bu yol yıldızlardan değil, secdeden geçer. Sen secdeye her vardığında, burcun ne olursa olsun Allah katında arınmış bir ruh olarak kabul edilirsin. Yükselen burcun kaderin olup olmadığını anlayabilmek için önce kaderin ne olduğunu yeniden düşünmek gerekir. Kader senin başına gelen değil, senin içinde büyüyen şeydir. Kimi zaman bir suskunluk olur, yıllarca konuşamadığın. Kimi zaman bir arayıştır, hep yönünü şaşırdığın. Bazen bir fazlalıktır, elinden bırakamadığın. Bazen de bir eksikliktir, tamamlayamadığın. İşte yükselen burç, bu eksiklikle fazlalığın arasında duran, seni sen yapan sınavların ilk çizgisidir. İbrahim Hakkı Hazretlerinin anlayışına göre insan, sadece yıldızların etkisinde kalan bir varlık değildir. İnsan, Allah'ın ruhundan üflenmiş bir sırdır. Bu sır, gökyüzünün sınırlarını aşan bir potansiyele sahiptir. Ve bu potansiyel ancak nefsin perdeleri kaldırıldıkça açığa çıkar. Yani yükselen burcun seni hangi halde yakaladıysa Allah seninle oradan konuşmak istemektedir. Bu konuşma önce seni sarar, sonra seni sarsar, en sonunda seni secdeye götürür. Yükselen burcun seni bir karaktere mahkum etmek için değil, seni bir hakikate uyandırmak için vardır. Çünkü her sınav seni benliğinden azat etmek için gelir ve tasavvufun dilinde azad olmak, Allah'a en yakın hale varmaktır. Kalbini kendi karanlığından azat eden Allah'ın nuruna kavuşur.
İşte bu yüzden yükselen burçlar bir sınırlama değil, bir fırsattır. Herkesin burcu farklıdır ama Allah'a açılan kapısı birdir: kalp. Senin yükselen burcun sana sürekli bir uyarı veriyorsa onu bastırmakla meşgul olma. Duy. Çünkü bastırılan her şey kaderde daha gür bir çığlıkla geri döner. Oysa sen o sesi duyup onunla secdeye gidersen Allah o sesi rahmete çevirir. Belki senin içindeki kontrol arzusu Allah'a teslimiyeti öğretmek içindir. Belki yalnızlık duygun Allah'la yakınlaşma arzusunun gölgesidir. Belki ifade edemediğin duygular sadece Allah'a anlatman için yaratılmıştır. Ve belki de senin yükselen burcun seni insanlardan değil Allah'tan razı olmaya davet ediyordur. Çünkü kaderin en yüksek hali razı olmaktır. Ne yaşarsan yaşa, hangi gökyüzü seni sarmalarsa sarmalasın, kalbin ben Rabbimden razıyım diyorsa işte o an kader yenilenir. O an sen burcunu geçersin, kendine değil Rabbine varırsın. İşte bu yüzden İbrahim Hakkı Hazretlerinin her satırında tekrar eder. Her şeyde bir hayır vardır. Sen o hayrı göremesen de o seni görmektedir. Ve Allah'ın seni görmesi bütün yıldızlardan daha parlak bir kaderdir. İnsanın yükselen burcu doğduğu anın doğuya bakan ilk bakışıdır. Ama insan sadece doğduğu ana hapsedilmiş bir varlık değildir. O anda açılan kapı yaşadıkça içinden geçilecek bir eşiğe dönüşür. Her gün, her karşılaşma, her dua, her sabır ve her düşüş o eşiği biraz daha aralar. İbrahim Hakkı Hazretlerinin anlayışına göre hayat, hikmetin merdivenleriyle yükselme yolculuğudur. Bu merdivenin ilk basamağı, doğumunla birlikte sana yazılmış o ilk halidir. Ve o hal, hangi yıldızın gölgesinde doğduysan onun senin üzerindeki yansımasıdır. Ama unutulmamalıdır ki gölge ışığa bağlıdır. Yani burcun kadar kalbinin neyle dolu olduğu önemlidir. Burcun seni öfkeye meylettiriyor olabilir ama senin kalbin sabırla doluysa kaderin sabırla yazılır. Burcun seni dışa dönük, savrulmaya müsait bir halde bırakabilir ama senin kalbin tefekkürle yoğrulmuşsa Allah seni içe doğru çekmeye başlar. Çünkü Allah kaderi yıldızlarla değil, kalpteki istikametle yazar. Senin kalbin hangi esmayı çağırıyorsa Allah sana o isimle görünür. Bazı insanlar hayatlarında tekrar eden temalarla karşılaşırlar. Sürekli aynı tür insanlarla karşılaşmak, aynı duygularda takılı kalmak, aynı başarısızlık döngüsünü yaşamak.
Bütün bu döngüler, yükselen burcun sana sürekli hatırlattığı içsel bir sorumluluğun tezahürü olabilir. Bu, senin neyle arınman gerektiğini gösterir. Ama sen o döngüleri fark eder ve içeriye dönersen, işte o zaman burçtan kadere, kaderden hikmete geçiş başlar. Ve hikmet seni sen olmaktan çıkarır. Allah'ın senin için istediği hale taşır. İbrahim Hakkı Hazretlerinin hikmetli sözüyle söylersek, hak olan kulda zuhur eder. Ama zuhur zorlukla gelir. Sen hangi zorlukla doğduysan Allah seni oradan eğitmek ister. Ve bu eğitim yıldızlar değil, dua ile tamamlanır. Çünkü dua kaderin susmuş tarafını konuşturan dildir. Burcunun seni hangi suskunluğa ittiği önemli değildir. Senin o suskunluktan neyi dillendirdiğin önemlidir. Allah işte orada kaderi yeniden yazar. Sonunda mesele burç değil, niyet olur. Yükselen burcun ne olursa olsun, senin niyetin arınmaksa, gökyüzü sana engel değil, hizmet olur. Çünkü Allah kuluna merhameti kendi arzusundan daha yakındır. Ve sen o merhameti hissettiğinde artık ne burç kalır, ne gölge, ne kader. Sadece secde kalır. Secde ise Allah'ın kuluna yazdığı en parlak yazgıdır. Her insan bir işaretle dünyaya gelir. Ama bu işaret kaderin kendisi değildir. O sadece bir hatırlatmadır. Yükselen burcun sana verilen ilk işarettir. Seni zayıflığında değil, potansiyelinde yakalar. Ama sen o işareti sadece bir kişilik tanımı gibi görürsen, kendi içinde saklı olan ilahi sırrı kaçırırsın. Çünkü Allah burçlara mahkum olanı değil, o burcu secdeye yatıranı yüceltir. Bu yüzden hangi yükselenle doğduğunu değil, hangi ahlakla yürüdüğünü sor kendine. Çünkü ahlak yıldızları aşan bir cevaptır. Allah katında yıldızlar değil, niyetin ölçülür. Seninle birlikte doğan burç senin ilk sorundur. Ama o burçla birlikte yürüttüğün irade senin cevabındır. Ve Allah cevaplarda saklı olan kulları sever. Yükselen burcunu öğrenmek, nefsin hangi noktasının seni zorlayacağını bilmek gibidir. O zorlukla karşılaştığında teslimiyetin ne kadar derinse kaderin de o kadar esnekleşir. Ve her yeni secde o kaderin yeniden yazıldığı andır. Allah bir kalbi görüyorsa yıldızları değiştirir. Çünkü yıldızlar mahluktur. Ama kalp Hakk'ın nazargahıdır. İşte bu yüzden Erzurumlu İbrahim Hakkı Hazretlerinin mesajı çok açıktır. Doğduğun yıldız seni tarif eder ama kulluk ettiğin Allah seni tanımlar. Sen artık burcunu aşmak, kaderini yazmak ve Rabbinin yazdığı hakikati yaşamak üzeresin.
Ne yükselenin seni sınırlasın ne de nefsin seni kandırsın. Gerçek burcun Allah'a yöneldiğin andır. Ve şimdi bu yayını kapatırken sana sadece şunu hatırlatmak istiyorum. Sen yıldızlara göre doğmuş olabilirsin ama secdelere göre yeniden doğabilirsin. Yükselen burcun senin hayatındaki en sessiz öğretmendir. O kelimelerle konuşmaz. Onun dili hallerdir. Bir insanla neden kolayca çatıştığını, neden bazı ortamlar seni huzursuz ettiğini, neden belli konular sende hep tedirginlik oluşturduğunu bilmeden yaşarsın. Oysa bütün bu küçük tepkiler o öğretmenin seni eğitme biçimidir. İbrahim Hakkı Hazretlerinin nazarında bu haller kalbin kimyasıyla ilgilidir. Kalpte hangi maden eksikse hayat oradan sınava çekilir. Yani yükselen burcun sende eksik olanı sana ayna gibi yansıtır ve sen o aynada kendinle yüzleştiğin ölçüde kemale erersin. Bazı insanlar yıldızlara bakarak kendini çözdüğünü zanneder. Oysa yıldızlar sana yalnızca potansiyelini gösterir, hakikatini değil. Potansiyel tohumdur. Ama o tohumun hangi toprağa düşeceği, nasıl bir niyetle sulanacağı, hangi duayla yeşereceği senin elindedir. Ve Allah her kalbe tohum bırakır. Fakat o tohumun kaderi kulun iradesindedir. Bu yüzden yükselen burcun senin ne olacağını değil, neyin mümkün olduğunu gösterir. Ve o imkan ancak kalbinle harekete geçerse açılır. Yükselen burcunla gelen haller bazen sende zıtlıklar oluşturur. Dışarıdan güçlü görünürsün ama içeride kırılgansındır. Kalabalıklarda rahatsız olursun ama yalnızlıktan da kaçırsın. Sürekli bir şeyleri planlarsın ama Allah'ın planına güvenmekte zorlanırsın. İşte bu zıtlıklar ruhunun terbiye alanıdır. Allah seni hangi hal ile sınavdan geçiriyorsa seni o hal ile kendi nuruna ulaştırmak ister. Zorlukta kalan her nefes Allah'a daha yakın bir secdeyi çağırır. İbrahim Hakkı Hazretlerine göre ilahi hikmet insanın en zayıf yerinde saklıdır. Çünkü Allah gücü zayıf olan üzerinden gösterir. Yani senin yükselen burcunun seni zorladığı alanlar aslında Allah'ın kudretini sana göstermek istediği yerlerdir. Eğer sen orada direnmek yerine teslim olursan o burç artık senin için bir sınav değil, bir secde sebebi olur. Ve Allah secde sebebini lütfa çevirendir.
Kendini sürekli bir karakter kalıbına hapsetme. Ben böyleyim çünkü burcum böyle diyerek bir yorgunluğun içine sığınma. Çünkü bu teslimiyet değil, tükenmişliktir. Oysa Allah senin yorgunluğundan değil, yönelişinden razı olur. Yükselen burcun sana hangi hali verdiyse sen o hali Allah'a sunduğunda gökyüzü sana dua eder. Çünkü kulun kaderi Allah'a sunduğu hal ile şekillenir. Ve bu hal senin gerçek yazgındır. Her burç bir mizacı, her mizaç bir sınavı taşır. Yükselen burcun seni hangi duygulara savuruyorsa Allah seni o duygular üzerinden eğitmek istiyor demektir. Çünkü Hazreti İbrahim Hakkı'ya göre insanın zahirinde görünen her şey batınındaki bir ilahi kastın dışa yansımasıdır. Sen dışarıdan ne kadar sakin görünsen de içindeki öfke konuşur ya da çok konuşuyor gibi dursan da içinde derin bir suskunluk yankılanır. Bu haller sadece kişilik değil, ilahi bir yazılımın ifşasıdır. Ve Allah bu yazılımı sana karşı değil, senin için yazmıştır. Yükselen burcun sana bazen kalabalıklar içinde bile yalnızlık hissi verebilir. Bu yalnızlık seni Hakk'a davet eden bir sessizliktir. Kimse seni tam anlamadığında aslında Allah seni kendisine daha yaklaştırmak istiyordur. Kalplerle değil, kalplerin sahibiyledir asıl vuslat. Bu yüzden burçlar seni insanlara anlatmak için değil, Allah'a yönlendirmek için vardır. Ve sen, yükselen burcunun verdiği yalnızlıktan kaçmak yerine onunla oturmayı öğrenirsen, o yalnızlık sana dost olur, seni sana anlatır. Ve sonunda seni Yaradan'a götürür. İbrahim Hakkı Hazretleri kaderi yazılmış bir zorunluluk olarak değil, idrakle yön verilen bir hikmet alanı olarak görür. Yani senin doğduğun burç kaderindir ama o burcu nasıl yaşadığın senin niyetindir. Ve niyet kaderi değiştirmez belki. Fakat kaderin içindeki nuru açığa çıkarır. Bu yüzden sen yükselen burcunu öğrendiğinde kendine şu soruyu sormalısın. Ben bu hali kendi için mi taşıyorum yoksa Rabbim için mi? İşte bu soru seni kendi nefsinden çekip ilahi takdire teslim eder. O teslimiyetle yürüyen bir insan yıldızların gölgesinde değil Allah'ın nurunda yaşar. Bazı yükselen burçlar seni sürekli yargılayan bir iç sesle baş başa bırakır. O ses bazen senin yerine konuşur. Yeterli değilsin, daha iyi olmalısın, neden bu kadar duygusalsın gibi cümlelerle seni senden uzaklaştırır. Bu ses burcun psikolojik yüzüdür. Ama sen o sesi her duyduğunda durup kalbine dönersen bir başka sesi duymaya başlarsın. O ses Allah'ın rahmetle fısıldadığı sestir.
Ben senin en gizli sesini bile duyuyorum. Beni çağır. Ve işte o çağrıya yöneldiğin her an burcunun gölgesi azalır. Kalbinin nuru parlar. Senin burcun seni şekillendirebilir ama ruhunu tanımlayamaz. Ruh Allah'tan geldi ve ona dönecek. O yüzden bütün burçlar senin kimliğin değil, sadece yolculuğunun rehberidir. Rehberin ne söylediği değil, senin neyle yürüdüğün önemlidir. Ve sen hangi duygunun içinde kalsan da kalbin "Ya Rabbi" diyorsa, Allah seni kendi burcunun ötesine taşır. Sen artık gökyüzünden değil, Rahman'ın katından yürüyen bir yolcu olursun.